Merhaba, ne haber, nasılsınız? Bugün Samsung Galaxy Watch 4'ün incelemesiyle karşınızdayım. Samsung Galaxy Watch 4, Samsung açısından pek çok yeniliği sunan bir akıllı saat. Bu yeniliklerin ne olduğuna, bu yeniliklerin nasıl olduğuna hep birlikte inceleme videosuna bakacağız. Ben Osman Furkan Şahin, Tekno Safari'desiniz. Buyurun gelin inceleme videosuna geçelim. Samsung Galaxy Watch 4 ailesi pek çok yenilikle geliyor demiştim. Bu yeniliklerden en önemlisi Samsung'un uzun zamandır akıllı saatlerinde kullandığı Tizen arayüzünü ya da Tizen, artık nasıl okuyorsanız Tizen yazılımını bırakarak yeni bir yazılıma geçmiş olması. Bu yeni yazılım yıl başında da işbirliği açıklanan Samsung Google işbirliğiyle geliştirildi. Google'ın Wear platformunun Wear OS 3. nesli. Wear OS 3 ile birlikte de gelen pek çok yenilik var. Bu Wear OS 3'ü Samsung ve Google bir arada geliştirdiler. Dolayısıyla ikisi tarafından da eklenen veya çıkartılan bazı şeyler var. Tüm bunların hepsine videonun ilerleyen kısmında da değiniyor olacağız. Öncelikle saatin tasarımıyla başlamak istiyorum. Ben bu saati yaklaşık bir haftalık süredir kullanıyorum. Dolayısıyla o bir haftalık sürede de yaşadığım deneyimleri sizlere aktarmaya çalışacağım. İlk olarak dikkatimi çeken özelliği bizdeki düz Galaxy Watch 4 klasik versiyon değil. Klasik versiyonuyla görünümde birazcık farklılıkları var. Klasik versiyonunun ekranın etrafında bir çerçeve varken bu biraz daha minimal gözüken bir saat. Aynı zamanda ikisinde de iki tane buton var. Bunda bir tanesi geri, bir tanesi ana ekrana çıkış butonu olmak üzere iki tane buton konumlandırılmış. Bu Galaxy Watch 4 20 mm'lik kordonları destekliyor. Galaxy Watch klasik olan, Galaxy Watch 4 klasik olan versiyonu ise 22 mm'lik kordonları destekliyor. O kordonları takabiliyorsunuz. Ancak bu ürünün kendi üzerinde gelen kordon yapısı birazcık ilginç tasarlanmış. Bu kordonun çıkartma pimi diyebileceğimiz o pim silikonun içerisinde çok fazla gömülmüş. Çıkartmak gayet zor geldi bana. Yani çıkartamadım diyebilirim. Galaxy Watch 4 Klasik'te de en büyük şikayetlerden bir tanesi saatin pahalı ve klasik olmasına rağmen kordonun birazcık kalitesiz hissettirdiği, yani kalitesiz hissettirdiği denirken aslında silikon olması. Ben silikon kordonlarla ilgili herhangi bir sıkıntı yaşamıyorum. İnsanlar bazen silikon kordonlarla ilgili sıkıntı yaşayabiliyor ama bu Galaxy Watch 4'te gelen silikon kordonda gayet yumuşak, dokunuşlu ve kalitesiz hissettirmeyen bir kordon. Kordonun kilit mekanizması da birazcık farklı. Normal saatlerden alıştığımızdan biraz daha farklı şekilde kordonu kendi içerisinden geçişi yapıyor. Tasarımda klasiği ile normali arasında en büyük farklardan bir tanesi de klasik olan versiyonun paslanmaz çelik kasayla birlikte geliyor olması. Bu normal olan versiyonunda ise alüminyum bir kasa kullanılmış. Bu alüminyum kasa yine 5 ATM'lik basınçlara kadar dayanıklı. Dolayısıyla ikisiyle birlikte de klasik versiyonuyla da alüminyum versiyonuyla da dalış da yapabilirsiniz. Burada en önemli yeniliklerden bir tanesi de Samsung'un bu saatte yeni eklediği bir sensör. Arka tarafında tam ortada yer alıyor böyle. Sauron'un gözü gibi gözüken böyle ilginç bir de yapısı var. O sensörün de aslında özelliği sizin vücudunuzun indeksini ölçmesi, yani vücudunuzun kütle endeksini ölçüyor. İç organlarınızın yağlanma oranınızı, kemik oranınızı vesaire ölçebiliyor. Bunu yapmayı sağlayan şey de şuradaki iki butona parmaklarınızla birlikte dokunuyorsunuz. Saati birazcık yukarı kaydırıyorsunuz ki bileğinize tam şekilde otursun diye. Ondan sonra Butonlara dokunduğunuz zaman vücudunuzun üzerinden aslında hissetmeyeceğiniz ölçüde bir elektrik şoku geçirerek vücudunuzun yağ oranlarını vesaire hesaplayabiliyor. Bu oranların çok iyi şekilde çalıştığını söyleyenler var. Daha fit diyebileceğim editörler arasında yani gayet başarılı bulduklarını söyleyenler var. Ben çok daha önce böyle bir teste yaptırmadığım için net bir şey söyleyemiyorum ama iyi şekilde çalıştığını söylüyorlar. Ben de bunu size iletmiş olayım. Gelelim en büyük değişiklik olarak bahsettiğim yazılım kısmına. Dediğim gibi Samsung artık Tizen'ı, Tizen'i kullanmıyor ve Google'ın Wear OS'una geçiş yaptı. Bu Wear OS'un geliştirilme süreci Samsung ve Google işbirliğiyle gerçekleştirildi. Dolayısıyla aslında akıllı saat camiası açısından diyebilirim, en çok beklenen yeniliklerden bir tanesi bu Samsung'un Google'ın işbirliğiyle ortaya çıkan yeni saatlerin, yeni yazılımın görücüye çıkmasıydı. Bu yeni yazılımla birlikte Google artık üreticilere istedikleri arayüzü saatlere ekleme imkanı veriyor. Samsung da bundan iyi bir şekilde yararlanmış ve Tizen arayüzünü tamamen Wear OS'un üzerine geçirmiş. Dolayısıyla bu saatin önceki nesillerini kullanan birine Galaxy Watch 4'ü verdiğiniz zaman "Aa, bu saat değişmiş" demeyecektir. Neredeyse dediğim gibi birebir aynı şekilde. Burada Samsung'un dizilimine baktığınız zaman sağ tarafa kaydırdığınızda çeşitli widgetler arasında geçiş yaptığını görüyoruz. Yukarıdan aşağı kaydırdığınız zaman kontrol paneli, soldan sağa doğru kaydırdığınız zaman bildirim paneli ve aşağıdan yukarı kaydırdığınız zaman da bütün uygulamalar sekmesine giriş yapabildiğinizi görüyoruz. Burada değinmek istediğim bir nokta, Watch 4 ile Watch 4 Classic arasında önemli bir fark. Classic'in çerçevesi var. Samsung'un o meşhur dönen çerçevesi. Burada bu klasik saatte mevcut ama bu saatte mevcut değil. Ancak yine de bu saat üzerinde de çerçeve üzerinde döndürdüğünüz zaman şöyle elinizi algılıyor bunu ve çerçeveyi döndürmüşsünüz gibi bir tepki veriyor size. O çerçeve döndürme hareketini iyi bir şekilde algılayabiliyor. Bu çerçeve döndürme hareketinin bazı uygulamalarda henüz tam olarak çalışmadığını görüyoruz. Özellikle biliyorsunuz Tizen arayüzü Samsung'un kendi arayüzü iyi performans veriyor olmasına rağmen uygulama açısından kısıtlıydı. Google ise performans konusunda sıkıntı yaşarken bolca uygulama seçeneği sunuyordu insanlara. Bunlar birleşince aslında hem bol uygulama seçeneği sunan hem de iyi performans veren bir yazılım ortaya çıkmış. Ancak bu yeni uygulamalar, özellikle Tizen arayüzünde bulunmayan uygulamalar Samsung'un bu dönen çerçevesini algılama konusunda birazcık sıkıntı yaratabiliyor. Bazı Google uygulamalarında böyle sorunlar yaşandığını gördüm. Hatta Google Pay kullanımında da bu dönen çerçevenin sayfayı kaydırmadığını birkaç yerde okudum. Bunu da belirtmiş olayım ama dönen çerçevenin desteği büyük bir ihtimalle ilerleyen süreçte daha da fazla şekilde artacaktır. Zaten Wear OS yazılımı şu an çok taze, daha iyi pişmiş durumda değil aslında. Bunun bazı örneklerini de görebiliyoruz. Mesela Google Asistan henüz gelmedi buna. Bu Google Asistan desteği Wear OS'a ilerleyen süreçte geleceği söylendi ama şu an net bir tarih yok ortada ve henüz ben kullandığım süreç içerisinde de gelmedi. Samsung'un Bixby'siyle burada <laughs> baş başa kalıyorsunuz ki Bixby çoğu yerde çok fazla kullanılmayı tercih eden bir asistan değil. Google Asistan'ı insanlar Ciddi bir şekilde bekliyor. Ben de bekliyorum. Google Asistan gerçekten şu an piyasadaki en kabiliyetli sanal asistan konumunda. Burada tabii Samsung olmasından kaynaklı bir güzel özellik Samsung Pay var. Samsung Pay kullanabiliyorsunuz. Bizim ülkemizde bu Pay konularında, Pay uygulamaları konusunda sıkıntı çıkıyor. Ödeme yapma uygulamaları konusunda. Ama ben bahsetmiş olayım. Samsung Pay özellikle daha önceden eski nesil kredi kartlarının taklidini yapabiliyor olması neticesinde gayet başarılı ve tercih edilen bir ödeme yöntemiydi. Ama şu an artık o desteğini kestiler. Dolayısıyla o açıdan çok fazla tercih edilmiyorlar. Bunun haricinde güzel bir özellik, eğer kurduğunuz uygulama, telefonunuza yeni kurduğunuz bir uygulamanın Wear OS'ta karşılığı varsa saatiniz otomatik olarak o uygulamayı kuruyor. Örnek olarak söylüyorum, bir bankacılık uygulaması kurdunuz. O bankacılık uygulamasının Wear OS'ta karşılığı varsa Wear OS'a da kuruluyor. Dolayısıyla siz saatiniz üzerinden de ATM işlemlerini yapabiliyor oluyorsunuz. Burada yazılımdan bahsederken yazılımla ilgili çok önemli bir şeyden bahsetmek istiyorum. Çünkü aslında bence Samsung açısından önemli bir karar ve bu kararı niye verdiklerini de hala anlayabilmiş değilim. Samsung saatler Tizen yazılımı varken iPhone'lara, iOS cihazlara destek veriyordu. iOS cihazları üzerine Tizen yazılımlı saatleri kurabiliyordunuz. Ancak Galaxy Watch 4 ile birlikte iOS desteği kaldırılmış durumda. Dolayısıyla siz Galaxy Watch 4 aldığınız zaman yalnızca Android telefonlara kurulum sağlayabiliyorsunuz. Bu da sadece görünümünden dolayı bile tercih edilen Samsung saatlerin artık iPhone kullanıcıları tarafından kullanılamayacağı anlamına geliyor. Bu karar niye vermişler bilmiyorum ama birkaç yıldır, yanlış hatırlamıyorsam hatta 2018 ya da 2016 yılından beri Samsung akıllı saatlerinde iPhone desteği, iOS desteği sunuyordu. Bu desteği kaldırmaları benim açımdan da kötü olmuş. Ben tabii Android telefonu kurarak deneyimledim. O açıdan bir sıkıntı olmadı ama pek çok kullanıcı Apple Watch yerine Samsung saatleri tercih ediyordu ki Tizen yazılımı iOS'la gayet iyi çalışıyordu. Hatta Wear OS'tan daha iyi çalışıyordu. Bu açıdan burada bir eksi puan vermek istiyorum saate. Eksi puan demişken bir eksi puandan daha devam edelim. Batarya ömründen de bahsedeceğim. Tizen de çok uzun batarya ömürleri veren bir yazılım değildi. Yani Samsung'un eski saatleri de böyle haftalarca, aylarca gitmiyordu ama Tizen saatlerde en azından 2-3 gün civarında rahat bir şekilde pil ömrü alabiliyordunuz. Wear OS'a geçilmesiyle birlikte bu pil ömrü birazcık düşmüş durumda. Tabii ki Wear OS'un Tizen'e göre daha gelişmiş bir yazılım olması neticesinde, daha komplike, daha karışık bir yazılım olması neticesinde böyle bir durum yaşanıyor. Ama pil ömrünün eğer dikkatli kullanırsanız 2 gün civarına çıkartılabileceğini ama benim gibi işte sürekli açık ekranı kullanırsanız veya işte nabız ölçümlerini, diğer stres ölçümleri gibi ölçümleri sık bir şekilde ayarlarsanız bir günün neredeyse zor çıkartabilecek durumda olduğunu söylemem lazım. Ama tabii ben Apple Watch kullanıcısı bir insan olduğum için bu duruma alışkınım. Yani akşamları yatmadan önce saatimi şarja koyup ondan sonra yatacağım zaman alıp yine koluma takıyorum. Uyku takibini de o şekilde yapıyorum. Benim açımdan sorun oluşturmuyor. Ama burada pil ömrünün uzun gitmesini isteyen pek çok insan açısından sorun oluşturabilecek bir özelliği de değinmiş olmak istedim.
Özelliklerinden bahsettikten sonra saatin fiyatından da bahsetmek lazım. Benim kolumdaki versiyonu, yani Galaxy Watch 4 44 mm'lik olan versiyonu 2399 TL Samsung'un sitesinde. 2400, 2500, 2600 liralar civarında, hatta 3000 liraya kadar pek çok çeşitli akıllı saat bulabilirsiniz. Daha önce incelediğimiz Fitbit Versa 3'ü de yine o şekilde bulabilirsiniz. O da şu an Google'ın altında olan bir firma. Dolayısıyla burada alternatif çok fazla. Özellikle bu saatin iOS'la eşleşmiyor olması neticesinde iOS'la ilgili de iOS kullanıcısıysanız dolayısıyla bu saati kullanamayacaksınız. Farklı alternatiflere yönelmeniz gerekiyor. Ancak her özelliği bulunduruyor olması, işte çağrı yapabiliyorsunuz, SMS'lerinizi görüntüleme konusunda, bildirim konusunda hiçbir sıkıntı çıkartmıyor. Gayet iyi çalışan bir saat. Sadece pil ömrü önceki alıştığınız Galaxy Watch'lara göre biraz daha düşük. Ama Google Wear OS'un size çok büyük bir kullanım kolaylığı, kullanım imkanı sunuyor olması neticesinde bu pil ömrü de bir şekilde kabul edilebilir durumda. 1.5 GB RAM'li olmasından dolayı da saat gayet iyi bir şekilde çalışıyor. Wear OS zaten 1 GB'ın altındaki RAM'leri çok fazla sevmiyor. Evet, sizler 2500 TL fiyat bandında bir akıllı saat düşünüyor olsaydınız hangi akıllı saati tercih ederdiniz ve neden? Lütfen yorum kısmında benimle paylaşın. Aynı zamanda oraya kadar inmişken kanalımıza abone olmayı, gelecek içeriklerimizden haberdar olmak için bildirimleri açmayı ve videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin. Sağlıkla kalın. Bir dakika, bir dakika. Gitmeden önce şunu da söyleyeyim. Bu sandalye dikkatinizi çekmiştir. Gayet canlı renkleri olan güzel bir sandalye. Monster'dan geldi bize. Eğer incelemesini istiyorsanız onu da yorum kısmında belirtin. Biliyorsunuz ben daha önceleri kullandığım sandalye ile ilgili, evimde kullandığım sandalye ile ilgili bazı sıkıntılar yaşamıştım. O sıkıntılar neticesinde de oyuncu koltuklarına olan inancım birazcık zedelenmişti ama bu gayet sağlam bir sandalye. Dediğim gibi inceleme videosunu istiyorsanız onu da yorum kısmında belirtin. Görüşmek üzere.